Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Çocuklarla birlikte kermese gidiyoruz. Uzun zamandan beri kermese gidememişlerdi. Çünkü korona kurallarından dolayı işte yasaktı ama e, nihayet artık serbest. Bir önceki videoda söylediğim gibi. O yüzden çocukları kermese götürüyorum. Yasemin de gelecek Ela Naz'la birlikte. Onlar önden gidiyorlar. Bakalım, çok büyük değildir büyük ihtimalle. Küçük bir şeydir ama olsun. Ee, biraz eğlenirler. Hava da güzel bugün. Yasemin'le burada buluşacaktık da.
Hallo?
Hey, waar ben je?
Bij de Albert Heijn.
Ik ook. Ja. Oh, ben je nog op de... Oh, jij bent in de Albert Heijn.
Ja.
Seni.
Oh, daar is een lumpia-krantje. Want. Toch?
Ne aşkım orada?
Ja. Daar.
Gidiyoruz şimdi, oraya doğru gidiyoruz. Niye alkışlıyoruz? Yeri benzeri neyi alkışlıyoruz? Pembiş pembiş giyinmiş.
Ja, nieuwe schoentjes. Leuk hè?
Oo, die zijn echt heel leuk.
Oh, mooi.
Beter dan een slipper.
Wow.
Gaan we kijken gewoon via binnen.
Evet, parktan beri gidelim. E şu parktan beri gireceğiz. Sorry. Önünü kestim. Yok, uyumuyor.
Oh, die brug is mooi.
Bazen okulla bu parka geliyorlar. Bu parkta şey, öğlen yemeklerini yiyorlar.
Appel.
Oh, dat is wel gezellig.
Ekmeklerini falan yiyorlar. Evet, hava güzel olduğundan e, Melisa Mersin okulda öyle yapıyor.
Water. Nee.
Sonra da öğretmen resim çekiyor. E, telefon uygulamasından öyle okul uygulaması var.
Wij zijn een keer op de Efteling geweest, bij de Efteling.
Bize yolluyorlar.
Ja, wij ook. Toen ik klein was.
Bayağı geziyorlar or.
Zat jij in, uh, zitten jullie bij elkaar in de klas?
Ne güzel işte. Ne güzel. Bütün gün okulda değiller.
Toch? Dan zat jullie...
Ha, yok yok. Böyle hava biraz güzel olduğunda hemen dışarı çıkıyorlar.
Um,
İyi, ne güzel.
Ağaçların altında.
oh nee, ik wil het zo graag zien.
Bizim okulun hemen yanında da park var.
Ja.
Ağaçların altında falan da oturuyorlar.
Ik zie al wat. Ik zag al wat.
E, sesi geliyor zaten.
Ik ook.
Mete uyudu.
Ja, Anne, wat? Ik zag Turkije vlag.
Çok şükür sesten etkilenmiyor.
Ik zag een Turkije vlag. Anne, wat Dat soort dingen.
Ta yukarı çıkıyor aşkım o.
Anne.
Çocukların heyecanını görüyor musunuz?
Anne, Anne, daar wil ik niet in. Oké, dat is te eng, toch?
Tamam aşkım.
Ik weet niet, ik zie het nog zoveel.
Şey diyordum işte, sesten etkilenmiyor çok şükür.
Auto!
Yani uyur yani.
Ja, het is eigenlijk best wel...
Geçen de oyun parkına gitmiştik. Orada da böyle çocukların bağırışmaları, müzik falan. Bir buçuk saat uyudu orada. Melis ve Mert şuradalar. Yasmin ve Elanaz arkadalar. Ben burada bekliyorum. Akşam daha kalabalık olur ama şu an hani salı öğlen. O yüzden bayağı bir sakin. Hi Elanaz, hi aşkım. Melis ve Mert illa bunu yapmak istediler. Haydi bakalım. Mert bir tane spor seti seçti. Melis de yemek yapma seti.
Oh, die eet echt een eng, joh.
Wil je daarin Mertje?
Nee, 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 nee.
Daarin?
Nee.
Nee. Mete nereye bakacağını şaşırdı. Işıklar, sesler.
Wat is dat?
Sen de binecek mi? Ya ay binecek. Ay böyle oldu. Ağzı açık gibi.
Mag ik dat? Oh, nee, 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 nee.
Nereden olsa
Wat is voor aan?
çok ağırlar aşkım. İmkansız ya, çok ağırlar. Bu çok zayıf. Ha, bunlardan bir tane isterdim.
Zo met een mes en met een lepel.
Evet.
Ga je zo doen. De lepel zo even zo.
Eve gidiyoruz.
En dan
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Hop ama heh. E, çimenin üstünde sevmiyor. E, taşların üstünde zaten olmaz yani. O yüzden ancak böyle zıp zıpan içinde ama bağlı şekilde de pek istemiyor böyle. Onlarla oynamak istiyor. Birazcık daha aşkım. Birazcık daha sabret. Bakalım bir yaşında. Ya Melis on üç aylıkken öyle kıyaslamayı sevmiyorum ama yani otomatik, insan otomatikmen de yapıyor yani. Tabii ki ne zaman hazırsa o zaman yürür. Ama Melis on üç aylıkken yürümüştü. Mert birazcık daha erkendi, on bir aylıktı. Bakalım sen ne zaman yürüyeceksin? Aa, mü yapıyor, mü. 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 Heh. Ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun sen? <laughs> Ne anlatıyorsun? <laughs> Ne anlatıyorsun sen? <laughs> Komik olan ne? <laughs> Kendi kendine mi gülüyorsun? <laughs> Evet. Ne anlatıyorsun sen? Yürü. Aa, ısırma, ısırma, <laughs> ısırma. Isırma. Ay çocuk zombi bebek gibi ya. Bak, bak elinde ne var bak. Bak saçım. Aa, sen neye gülüyor yine? Hani bazen vloglarda soruyorsun işte Mete hiç ağlamıyor mu diye ama hani ağ-, niye ağlasın? Oynayanı çok, sürekli ya böyle kucakta ilgileneni var yani. Tabii ki mızmızlanıyor. O da çok normal yani bir şeye canı sıkıldığında veyahut da yorulduğunda hani şu boksun içine koyduğumda hemen şu an ağlatabilirim yani. Ağlar yani. Vlogda görmüş olursunuz. <laughs> Çünkü hiç sevmiyor, hiç sevmiyor. Hiç sevmiyor. Bunu biz boşuna aldık. Ay saçım başım hep gitti. Bunu biz boşuna aldık. Gel. Evet. Hoppa geri. Tada! Heh, bak Nilo'yla yat. Beni gördüğü sürece mutlu ama ben şimdi gideyim. Ağ-, ağlar yani. Ağlamaya başlar. Yeah.
Geldim, geldim, geldim. Ya evet. Ay, gel, gel. Yok. Ya. Bir şey yok. Heh. Dediğim gibi ben çocuklarımı çok iyi tanırım yani. <laughs> Ya ben biliyorum yani. Evet. Onun için sevmiyorum. Isırma. Isırma. Oldum ya. Isırma seni, ısırırım ben seni ısırırım. Oh mis. Zo doet een duizend poot schoenenpoetser is. Klap eens in je handjes, blij, blij, blij. Op je boze bolletje, allebei.
één, twee, één, twee,
Oh.
<laughs>
<laughs> Çocukların hepsi yattılar, uyudular. İlhan da idmana gitti. Onun idmanlara başladı tekrardan. Ben de böyle sohbetli bir şekilde sizlere Mete'nin gece rutini, uykusundan bahsetmek istedim. Çünkü artık sekiz aylık oldu ve daha fazla beklersem unutacağım. Daha anlatamayacağım çünkü unutuyorum yani, her bebekle benim hafızam daha da geriliyor. Aslında ben bu konu hakkında e, Melis ve Mert küçükken videolar çekmiştim. Kanalımda var. Eminim var yani. Ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Bunu ayrı bir video mu yaptım? Bir vlog içinde mi anlattım? Bilmiyorum. Sanırım soru cevap videoların arasında var. Biraz işte vlogların sonunda anlattığım da var. Ama var. Kesin var. Ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama beni ta eskiden takip edenler e, rutinimi çok iyi biliyorlar. Ben yine de sizlere böyle oturup yeni izleyiciler için böyle bir anlatmak istiyorum. İşte ben üç çocukta da nasıl yaptım? Çünkü Melis'te yaptım, Mert'te yaptım, ikisini yaptım. Şimdi Mete'ye yapıyorum, uyguluyorum yani. Üçü de gerçekten aynısı. Hiç farklı bir şey yapmıyorum. Mete ilk doğduğunda hiçbir rutin falan yoktu. Hiçbir düzen, hiçbir rutin falan yoktu. Mete'nin izinden gidiyordum. Her iki saat emziriyordum ama her saat başı ya da her yarım saat emek istediğinde o zaman da emziriyordum. Yani tamamen Mete'nin izinden gidiyordum. İstediği kadar benden emiyordu gece gündüz ve işte uyuyordu. Yani hiçbir rutin falan yok. Bizimle beraber yatıyordu zaten, hani gece gündüz bile, gün, geceleri bile sürekli uyanıyordu. Yani öyle bir rutin falan yoktu. Gece olduğunu bilmiyordu, gündüz olduğunu bilmiyordu. Hani ayırt edemiyordu. Ondan sonra böyle altı haftalık civarı gece rutini oluşturmaya başladım. Yani yavaş yavaş her akşam aynı şeyleri uygulamaya başladım. Her akşam aynı saatte aynı şeyleri uygulamaya başladım. Bu öyle uzun uzun olmasına da gerek yok. Bu bizim için banyo, ondan sonra işte Yağlanmak, pijama giymek, sonra emzirerek uyutuyordum. Hani bunu böyle tam ay saat yedi falan diye düşünmeyin. Hani bunun böyle bir on beş yirmi dakika şey olabilir. Hani belki bir akşam yedide, diğer akşam yediye yirmi geçede ama böyle hani otuz dakikaya geçmesin. Yani bir akşam yedide, diğer akşam sekizde gibi olmaz. Yani böyle on beş yirmi dakika falan ya önceden ya sonradan olabilir. Ben saat yedide Mete ile birlikte yukarı çıkıyordum. Böyle suyun içine böyle sokup çıkartıyordum. Çünkü yani küçük bebek zaten her gün böyle bol işte şampuanlama, sabun falan hiç gerek yok. Sadece su. Sadece su. Poposunu falan yıkıyordum. Ee, hala öyle yaparım. Poposunu falan yıkıyorum çünkü hani bütün gün bezin içinde. Bir kafadan aşağı bir kere su, tam o kadar. Ee, sonra işte kremleyip yağlayıp pijamasını giyip emzirerek, zaten emerken hep ben hep emerek uyuttum o zamanlar. Bu düzeni her akşam aynı saatlerde yaparak bebek artık anlıyor ki benim şimdi uzun süre uyumam lazım. Şu an gece vakti ve benim uzun süre uyumam lazım diye. Hani gündüz ve geceyi ayırt etmeye başlıyorlar. Benim yaptığım gibi yapmanızı kesinlikle gerek yok. Yani her akşam ben banyoyla uğraşamam diyebiliyorsunuz ki tamamen anlayabiliyorum. Ee, sadece mesela işte e, pijama veyahut da bir, bir, bir ninni, bir belki küçük bir kitap. Ee, yani önemli olan her akşam aynı şeyleri aynı saatte yapmanız. Saat yedide Mete ile yukarı çıkıyordum. yedi buçukta uyumuş oluyordu çoğu akşamlar. Ve yani deliksiz ta saat on bir, on bir buçuğa kadar uyuyordu. Yani ondan sonra uyanıyordu işte em, emmek için. Bir de geceleri hiç böyle tamamen uyanmıyordu. Hani böyle bir ıh ıh bir işte uyanırdı. Sonra direkt yukarı çıkardım. Emzirirdim. Tekrar direkt uykuya dalardı. Yani öyle geceleri böyle ağlamalar veyahut da şey falan hiç olmadı. Bir de bu rutine başladığımda geceleri kaka yapmadığı sürece bezini değiştirmemeye çalışıyordum. Yani dolu dolu bezlerini yine değiştiriyordum ama hani ya kaka yapacak ya böyle dop dolu bezi olacak ki değiştireyim, yoksa gece bez değiştirmiyordum. Ve hala da öyle çünkü o şekilde alıştırdım. Yani gece çok nadir bez değiştiriyorum. Ee, hatta şu an hiç artık uyanmıyor ama e, o zamanlarda öğreniyorlar yani artık bir şekilde. Bazı bebekler bu düzeni hemen kapıyorlar. Hemen anlıyorlar ki hani düzeni tanıyorlar, hatırlıyorlar ve biliyorlar ki artık benim uzun süre uyumam lazım. Bu benim gece uykum diye. Gece ve gündüzü çok güzel ayırt edebiliyorlar. Bazı bebeklerin daha uzun bir zamana ihtiyaçları var. Böyle birkaç hafta, yani gerçekten uzun sürebiliyor. Benim en kolay Mete oldu. Bir hafta içinde hemen kaptı. Yani yedi buçukta aşağı iniyordum, uyumuş oluyordu. Ta on bir, on bir buçuğa kadar deliksiz uyuyordu. En zor Melis alıştı. Mert, Mete şu an dediğim gibi sekiz buçuk aylık ve ta altı haftalıkken başladım düzene. Hala da o düzeni hala da devam ediyorum. Her akşam hala da aynı şeyleri yapıyorum ve artık hiç uyanmıyor. Yani akşam yatırdığımda deliksiz ta sabaha kadar, sabah altı yedi arası uyanıyor. Uyuyor yani.
Ee, bir ek not yapmam lazım buna. Bence bu artık emzirmediğim için uyuyor. Çünkü emzirirken hala bir kez uyanıyordu. Artık emzirmeyi bıraktım. Ee, bunu düğün vlogunda çok detaylı anlatıyorum. O yüzden şimdi anlatmayacağım ama o sohbeti de dinlemek isterseniz düğün vlogunu izleyebilirsiniz. Sonunda bayağı detaylı anlatıyorum. Ee, emzirirken hala bir kez uyanıyordu. Emzirmeyi bırakınca, işte devam sütüne geçince artık hiç uyanmıyor. Ek gıdayı da çok iyi yiyor. Bence onun da şeyi var. Ee, günde üç defa ek gıda yiyor. Bizimle beraber kahvaltı yapıyor. Öğlen yemeği olarak meyve veriyorum. Yani öğlen yemeği başka bir şey vermiyorum. Meyve veriyorum. Bir de akşam yemeğini yiyor bizimle. Onun yanında üç şişe devam sütü içiyor. Sabah, öğlen, akşam. Sanırım da artık gece beslenmesine ihtiyaç duymuyor ki uyuyor. Yoksa uyanırdı. Bu <laughs> benim için o kadar mutluyum ki anlatamam. Çünkü Melis ve Mert ya onları daha uzun emzirdiğim için eminim ben şu an Mete'yi emzirseydim daha hala geceleri uyanıyor olacaktı. Çünkü e, emzirilen bebekler geceleri uyanıyorlar ki anne sütü bol olsun diye. Çünkü annenin sütü prolaktin hormonu gece daha yüksek seviyede olduğu için. Ee, başka ne anlatabilirim? Şu an günde üç defa uyuyor. Sabah altı yedi arası uyanıyor. Sabahları sadece iki saat dayanabiliyor. Yani kahvaltı yapıyor bizimle. Ondan sonra toparladıktan sonra tekrar yatırıyorum Mete'yi. Sabahları bir saat uyuyor. Öğlen uykusunu bir buçuk saat, bazen iki saat, genelde bir buçuk saat uyuyor. Ondan sonra öğlenden sonra işte son gündüz uykusunda yarım saat, kırk beş dakika falan uyuyor. O da zaten o sadece onu o kadar çok uyumasına zaten gerek yok. O işte onu gece uykusuna birazcık daha böyle köprü gibi. Aa, aklıma başka bir şey gelmiyor. Aslında bu tür şeyleri böyle soru cevap şeklinde yapsam benim için daha iyi. Çünkü hani sizin sorularınızı cevaplamış oluyorum. Çünkü hani benim ben böyle hani yeterince anlatmış gibi hissediyorum ama sonra işte yorumlarda bir soru görüyorum. Sonra aa ben onu niye anlatmadım, niye aklıma gelmedi diyorum. Mutlu bir kedi şey demişti geçenlerde, pozitif düşünmek, kabullenmek, değiştirmek üzerine bir şeyler paylaşmıştım. Keşke o tarz konular hakkında konuştuğun bir video olsa. Herkes anne kimliğini övüyor ama ben düşünce tarzından daha çok hoşlanıyorum. Çok çok teşekkür ederim. Ama bunlar benim sözlerim değil. Bunlar Eckhart Tolle'nin sözleri. Hani kötü bir olayla baş başa geldiğinizde üç seçeneğiniz var. Ya değiştirmek, olayı değiştiremiyorsanız kabul etmek, kabul etmek istemiyorsanız terk etmek. Yani bu üç seçenekten başka seçeneğiniz yok. Gerisi delilik olur. Yani önünüzde bir şey varsa ben bunu değiştirmek istiyorum. Değiştiremiyorsam kabul etmek zorundayım. Kabul etmek istemiyorsam o zaman olayı terk etmem lazım. Başka seçenek yok. Ee, ay çekiyormuş ben diyorum. Record'u göremedim. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.